Süleyman Demirel Üniversitesi Matematik Bölümü öğrencileri mezuniyet sevincini coşkulu bir törenle kutladı.
Mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz.
İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nde gerçekleştirilen törene mezunların aileleri, hocaları ve arkadaşları yoğun ilgi gösterdi. Matematik ailesi bir araya gelerek eğitim hayatlarının önemli bir dönüm noktasını hep birlikte paylaştı. Bizler de mikrofonlarımızı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Suna Saltan ve öğrencilere uzattık.
Bugün dört yılın sonunda onlarla hem gurur duyuyoruz hem de onurluyuz. Matematik bölümü ailesi olarak hep her daim onların yanındayız. E, zaten e, öğrencilerimiz buradan mezun olup gitseler de Süleyman Demirel Üniversitesi onların daima ikinci yuvası olacak. Dolayısıyla onlara hep güzel dileklerle gönderiyoruz. Umarım yolları ve bahtları hep açık olur. Çok teşekkür ederim.
Tırnaklarımızla kazıyarak bir yerlere varmak insanı mutlu ediyor ve gururlandırıyor. Bu dört yıl süreçte bir sürü arkadaş edindim ve bir sürü hocayla tanıştım. Onlardan kopmak birazcık insanı üzecek maalesef.
Heyecanlıyız. Arkadaşlarımızda da heyecan var. Güzel bir dört yıl geçti. Yani başlamasıyla bitmesi bir oldu. Zaman hızlı geçiyor. Güzel anılar biriktirdik. Hocalarımızla da, arkadaşlarımızla da.
Çok mutluyum aslında. Çok güzel dostluklar biriktirdim. Isparta beklentimin çok çok üstüne çıktı. Hocalarım her konuda. Bu bölüme gelirken çok tedirgindim aslında. Çok zor, kimseye gitme falan dediler ama pişman da değilim, mutluyum.
Törende konuşmalar yapıldı, başarılar kutlandı ve mezunlara kariyerlerinde başarılar dilendi.